Evet sevgili dostlar, Mr. Gamer TV ekranlarına ve Red Dead Redemption 2'de efsanevi mus avına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda efsanevi musu avlayacağız. Haritanın bu bölgesine geldiğinizde efsanevi hayvan bölgesine girdiniz diye bir uyarı alacaksınız. Hemen uyarıyı kontrol etmek için şöyle keskin gözümüzle bakıyoruz. Mesela tam şurada sol tarafta musun bıraktığı izler var. Mus ağaçlara bırakıyor izleri arkadaşlar. Bunu incele diyoruz.
Okay, what's this? Not that recent, though.
Evet, şu tarafa doğru gitmiş. Evet, ikinci izimizi inceliyoruz.
You're somewhere.
Bu tarafa doğru gitmiş abi izler. Bakın şu tarafa doğru ilerlemiş. Allah! Uf, yılan vurdu lan. Allah seni kahretmesin. Ödüm koptu. İzler nerede abi? Evet. Üçüncü izimizi de inceliyoruz.
Close now.
Bu tarafa doğru mu gitmiş? Nereye doğru gitmiş bu? Şu tarafa doğru ilerlemiş. Oo, evet. Musumuz tam karşıda arkadaşlar. İncele diyelim. Bilgileri göster. Üretimde kullanabilmek için bir boynuz verir. Tek atışta öldürmek için gelişmiş ok ile yay kullan diyor. Şimdi bizim aslında gelişmiş ok ile yay kullansak bile tek atışta öldüremeyeceğiz bunu. Çünkü efsanevi hayvanlar tek atışta ölmüyor arkadaşlar. Gelişmiş okumuzu ve yayımızı alalım. Ve musun bizi gördüğünde, yani görmesini engellememiz için, yani kokumuzu almasını engellememiz için bir koku giderici kullanalım. Böyle yavaş yavaş pusa pusa gidelim. Bak, nişan alırken sağ altta R tuşuna bastığınızda dikkat çek diyor. R tuşuna basıyorsunuz. Aa, bir dakika. Uzaklaştı hayvan. Hayvan ürktü mü? Evet, attık, bakın tek atışta ölmedi, gördünüz mü? Efsanevi hayvanlar tek atışta ölmüyor arkadaşlar. Evet, ikinci atışta öldürdük. Gördüğünüz gibi şahane bir efsanevi mus. Koskocaman bir şey abi. Şimdi bunun etini, sütünü alacağız ve faydalanacağız arkadaşlar.
Evet. Diğer atıma koyacağım arkadaşlar. Şah Batur isimli atımı çağırıyorum ve yerleştiriyorum.
Ready, boy?
Şimdi avcıya gidelim. İlk önce deriyi satalım. Ondan sonra kara borsacıya gidip ne üretebiliriz ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, avcıya geldik. Hemen burada bunun derisini satalım.
Okay, let's take a look at it.
Bende kusursuz puma da var. Onu da satacağım.
Hope you make some good use of that.
Bunu da sattık abi. Bu arada avcıdan bunun derisini kullanarak bir şeyler alabilirsiniz. Mesela satın al diyelim.
Nothing quite like wearing your best day's work.
Giysi setleri. Sonra takipçiye giriyorsunuz. Ve burada efsanevi mus av ceketini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kara borsacıya gidebiliriz. Arkadaşlar Van Horn kasabasında ve diğer kasabalarda kara borsacıyı bulabilirsiniz. Kara borsacıya geliyoruz. Üret diyoruz.
You got the right goods, I'll cook something up in no time.
Bakalım abi, bakın mus boynuzu süs eşyası diyor. Efsane mus boynuzu süs eşyası. Bilgilere bakalım ne veriyormuş? Sağlık tecrübe bonusunu kalıcı olarak %10 arttırıyormuş. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
All right, let's have a look-see then.
Sağlığımız da %10 kalıcı olarak arttı. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.